Merhaba sevgili satranç sever arkadaşlar. Bu videomuzda yüzyılın satranç oyunu diye tarihe geçen ve bu olayın baş kahramanı henüz on üç yaşındayken sonradan on birinci Dünya Satranç Şampiyonu olacak olan Amerikalı dahi çocuk Bobby Fischer'ın bin dokuz yüz elli altı yılında oynadığı güzel bir maçı inceleyeceğiz. Bu maça geçmeden önce Bobby Fischer hakkında kısaca bir bilgi vereyim size sevgili arkadaşlar. Bobby Fischer bin dokuz yüz kırk üç doğumlu, Amerika doğumlu ve Amerikalı tek dünya satranç şampiyonu arkadaşlar. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında dünya şampiyonu oldu ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılında e, Karpov'la ünvan maçı yapacakken e, FIDE Dünya Satranç Şampiyonu'na sunduğu şartlar yerine gelmeyince ünvan maçı yapmayı reddetti. Bunun üzerine FIDE'de Karpov'u maç yapmadan dünya şampiyonu ilan etmişti. Fischer de bu duruma küsüp yirmi yıl kadar e, dünyadan uzaklaşıp gizemli bir hayat yaşamaya e, çalıştı e, ve dünya satranç şampiyonları arasında en gizemli şampiyon olarak da tarihe adını yazdı. Aynı zamanda dünyanın gelmiş geçmiş en iyi satranç oyuncusunun on üç yaşında yüz yılın oyunu sayılabilecek oyununu hep birlikte görelim arkadaşlar. E, bu oyun hakkında tekrar bilgi verecek olursam bin dokuz yüz elli altı yılında New York'ta oynanmış ve beyazlarda rakibi o günün Amerika'nın en güçlü oyuncularından Donald Byron arkadaşlar. Ve beyaz oyuncu Donald Byron at F üç ile Reti açılışını tercih etmiş değerli dostlar. Bobby Fischer de at F altı ile gelişimine karşılık vermiş. Beyaz oyuncu C dört ile oyunu İngiliz açılışına dönüştürmüş. Fischer G altı ile cevap vermiş arkadaşlar. Ee, beyazlar at C üç ile gelişim yapmış. Fischer fil G yedi ile Şah Hint sistemini tercih etmiş arkadaşlar. Ee, burada beyazlar D dört ile oyuna devam etmiş arkadaşlar. Ee, Bobby Fischer rok atmayı tercih etmiş. Şimdi burada beyazlar filini F dörde getirerek gelişimine devam ediyor. Fischer burada D beş ile Grunfeld açılışını tercih ediyor sevgili dostlar. Burada beyazlar veziri B üçe gelerek D çarpı C dört yaptığında vezirle alıp ardından E dört ile merkezi ele geçirmeyi düşünüyor. Fischer normalde ve normal şartlarda vurulmayan bir hamle yapıyor. D çarpı C dört ile hemen alıyor. Vezirle aldığında bakın arkadaşlar hem vezirle hem fille C yediyi istediğini görüyoruz. Burada Fischer C altı ile C yediyi engel almayı engelliyor. Burada beyazlar bakın E dört sürerek merkezi ele geçirdiklerini görüyoruz. Burada beyazlar gelişimde daha iyiymiş gibi gözüküyor ama Bobby Fischer da Şahin sisteminin daha sonra vereceği meyvelerle oyuna devam ediyor. Bakın atını B'dekini D yediye getiriyor. Normal şartlarda beyaz oyuncu filini E ikiden geliştirip rok atsa daha güzel bir oyun olacakken A'daki kalesini D bire getiriyor beyaz oyuncu. Ve Bobby Fischer burada atıyla B altıdan vezir istiyor arkadaşlar. Vezir normal şartlarda B üçe gelebilirdi, D üçe gelebilirdi ama e, siyahların içine içine C beş karesine geliyor arkadaşlar. Burada Bobby Fischer şimdi oyuna girmeyen taşlarından filini G dörde getirerek gelişimini tamamlıyor. Yine beyazdan beklenen hamle fil E iki ardından rokken beyazlar burada fil G beş yaparak filiyle atı istiyor arkadaşlar. Bu hamle e, belki beyazların yaptığı en e, kötü ilk hamle olarak diyebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü burada şimdi siyahların çok güzel bir at fedasını görüyoruz. Bakın at A dörde gelerek arkadaşlar atını bedava veriyor Fischer. Eğer at almış olsaydı siyahlar da at E dört e, alarak ardından bakın hem vezire ateş ediyor hem file ateş ediyor. E, vezir kaç, e, kaçtığında önce fille atı alıp ardından e, fili alıyordu. Analiz, bilgisayar analizleri de e, burada atla atın doğru olmadığını gösteriyordu arkadaşlar. Burada beyaz oyuncu da düşündükten sonra e, vezirini A üçe gelerek oyuna devam etmiş. Şimdi burada Bobby Fischer at çarpı C üç ile atı alıyor. Burada şimdi beyazlar vezirle alamıyor. Neden alamıyor? Çünkü tempoyla yine atla E dörde alıp hem vezir hem fil isteyecek. Burada C üç, B çarpı C üç ile alınca Bobby Fischer şimdi atla eğer E dörde alırsa fil E yediye göz yummalı. Bu şiş, şiş atıyor gördüğünüz gibi. Bakın aldığında arkadaşlar fille vezir destekli şiş attığını görüyoruz. Bobby Fischer bile bile şiş at, al, attırıyor rakibe. Burada beyaz oyuncu fil E yedi ile şiş atıyor değerli dostlar. Peki burada ne yapmış olabilir Fischer arkadaşlar? Vezirini B altıya getiriyor ve tehdidi ne arkadaşlar? Eğer fille kaleyi alırsa fil F sekize gelip tempoyla vezir isteniyor. Ardından atla C üç tehdidi var ve kale, diğer kaleyle de F E sekize gelip açarak saldırı şansı var. O yüzden burada beyazlar kaleyi almak yerine gelişimde geriyim diyor. Filini C dörde getirerek Gelişim yapmak istiyor. Burada şimdi arkadaşlar Fischer'den yine beklenmedik. Çok güzel bir hamle görüyoruz. Bakın bir at fedası daha. Vezirle alabildiğini görüyoruz. Bu at fedası da aslında alınamıyor. Neden? Eğer alırsa arkadaşlar e, vezir aldığında bakın kaleyle gelip açmazdaki file baskı uyguluyor. Daha sonra e, rok atmadığı için bu filin düştüğünü görüyoruz arkadaşlar. O yüzden burada ne yapmış olabilir beyazlar? Önce fille vezir istemiş ve burada şimdi vezir istekteyken Bobby Fischer vezirini kaçmayıp kaleyle tempoyla şah çekmiş arkadaşlar. Araya herhangi bir taş gelmediği için e, beyazlar şahını F bire gelmiş. Ve arkadaşlar oyunu güzelleştiren, yüzyılın oyunu yapan hamleyi görüyoruz. Fil E altı arkadaşlar. Vezir istekteyken vezirini kaçmayıp fili E altıya getirmiş Fischer. Şimdi siz olsanız böyle bir hamle yapar mıydınız? Hem vezirinizi alabiliyor hem filinizi alabiliyor. Evet ama bakın filin alınamayacağını görüyoruz sevgili arkadaşlar. Fil alındığında vezirle şah çekiyor. Ve bakın şah E'ye gelemiyor arkadaşlar. E'ye geldiğinde kaleyle tempoyla alıyor. Oyunu uzatma anlamında fili önüne gelse bile vezirle şah çekiyor. Şah G bire geldiğinde arkadaşlar atla E ikiden şah. Şah F bire geldiğinde açarak saldırı çifte şah arkadaşlar. Şah G bire geldiğinde vezir fedası ve şah alamıyor at koruması olduğu için. Kaleyle aldığında at E ikiden muhteşem bir boğmaca matı oluyordu. Evet, burada beyazlar fili alamayacağı için sıradaki hamleyi, yani fili al, alamayacağını gördüğü için veziri alıyor ve vezirsiz şimdi Bobby Fischer nasıl devam edip kazanmış olabilir arkadaşlar? Fil çarpı C dört ile şah çekiyor. Şahın gidecek bir yeri var. Önüne kale gelse bile bedava yiyeceği için şah G bire geliyor. Evet arkadaşlar, at E ikiden şah çekiyor. Şimdi şahın gelecek tek yeri var arkadaşlar. Şah F bir. Daha önceki bu temayı hatırlarsınız sevgili arkadaşlar. Daha önceki tem- derslerimizde değirmen konusunu anlatmıştık. Atla D dördü alınca bakın fille şah çektiği için kaleye atı alamıyor arkadaşlar. Tekrar şah G bire gidince tekrar değirmenle yine şah çekiyor ve şah F bire gelince bu sefer daha iyi bir yer olan C üç karesine geliyor arkadaşlar. Şah G bire gidince bu sefer fille piyonla fili alıp e, tempoyla kaleyle vezir istiyor sevgili arkadaşlar. Bakın aynı zamanda atla kaleyi de istediğini görüyoruz. Burada vezir e, kaçarken savunmasız fili istiyor arkadaşlar. Bir de B altı piyonu istiyor. Burada beyaz siyahlar kale A dört ile önce filini koruyor. Ardından B altıyı alınca bir kale daha kazanıyor. Evet, oyunda şimdi e, siyahların taş olarak üstün olduğunu görüyoruz ve beyazların şahının da çok kötü bir yerde olduğunu görüyoruz. Beyazlar H iki sürerek şahını kaçırmayı düşünüyor ve Fischer kale A iki ile kalesini de ikinci yataya getirir ve F iki piyona saldırıyor. Beyazlar çaresizce şahını H ikiye geliyor ve Fischer'dan at F iki ile bir piyon daha kazandığını görüyoruz değerli dostlar. Beyazlar kaleyi E bire getirerek en azından bir kaleden kurtulayım diye bir hamle yapıyor ve Bobby Fischer bu hamlesini kabul ediyor. Kaleyle kaleyi alıyor. Beyazlar önce vezir D sekizden şah çekip fili pasif bırakmak istiyor ve daha sonra kaleyi alıyor. Şimdi Bobby Fischer taşlarını en güvenilir, en sağlam yerlere yerleştiren fil D beş ile oyuna başlıyor. Beyazlar atını F üçe gelince Fischer atını E dörde geliyor. Şimdi oyunda en savunmasız piyon olan B yediye saldırmak için veziri B sekize gelince Fischer o piyonu da vermiyor ve gördüğünüz gibi siyahların bütün taşları en güzel yerlerde ve korumalı. Bir sadece fili açmazda. Birazdan onu da yerleştirecek güzel bir alan bulacak ona da. Beyazların oynayacak hamlesinin olmadığını görüyoruz arkadaşlar. H dört ile oynuyor ve siyahlar filini de etkin kılabilmek için şahını arkadaşlar G yediye getiriyor. Ve beyazlar burada atını E beşe getirince şimdi burada arkadaşlar ne yapmış olabilir? Pardon arkadaşlar, bir hamle e, sırasını değiştirdim. Hemen burada beyazlar H dört sürerken arkadaşlar Fischer de H beş sürüp H dört sürmesini engellemiş arkadaşlar. Burada şimdi e, atını E beşe gelince Fischer de şah H, e, şah G yediye gelerek filini özgürleştirmeyi başarıyor. Burada beyazlar şah G bir ile devam ediyor ve Fischer fille şah çekiyor C beşten arkadaşlar. Beyazlar şah F bire gelince ve Bobby Fischer'ın mat ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Nasıl mat etmiş Bobby Fischer? Atla F, G altı, G üçten şah çekiyor. Şah E bire gelince şimdi fillerle bakın göreceğimiz gibi şah, şah D bire gelince diğer fille şah, şah C bire gelince şimdi atla şah, şah B bire gelince tekrar atla C üçten şah ve şah C bire gelince kale C ikiden bu güzelim oyunu sona erdiren mat hamlesi. Evet sevgili arkadaşlar, bu güzel oyunu on üç yaşındaki dahi yapmış ve yüz yılın oyunu olarak tarihe geçmiş bir maç. Gerçekten o yaşlarda dünya şampiyonu olduğunu göstermiş Bobby Fischer ve dünyanın gelmiş geçmiş en iyi oyuncuları arasında yer alan oyuncuyu rahmetle anıyoruz bu güzel oyunu e, inceledikten sonra. Bir başka satranç paylaşımımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla, sevgilerimle arkadaşlar.